Size benden bir şey geldiğinde o gelen şeyi Allah'ın kitabına arz edin. Size benden, bana nispet edilerek bir bilgi ulaşırsa eğer, o bilgiyi Allah'ın kitabına yani Kur'an'a arz edin, sunun. Eğer o bilgi Kur'an'a uygun ise onu ben demişimdir. Yok, o bilgi Kur'an'a aykırıysa onu ben dememişimdir. Benim usulüm budur kardeşim. Bir rivayetle karşılaştığım zaman ben bunu Allah'ın kitabıyla yan yana getiririm. Eğer Allah'ın kitabına uygunsa bu söz Efendimizin sözüdür, başım gözüm üstüne. Yok, bu kitaba aykırıysa Kur'an-ı Kerim'e ilgili rivayet, bu sözü Peygamberimiz söylemiş olamaz der ve o söze karşı mesafeli dururum.